Merhaba sevgili veliler ve kıymetli öğrenciler. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir konu işleyeceğiz. Çünkü bugünkü konumuzun adı Atatürk'ün hayatı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Atatürk düşmanlara karşı savaştı, ülkemizi kurdu ve bizler için çok büyük bir kahraman. Bu yüzden onun hayatını öğrenmek bizler için çok önemli. Neler yapmış, hayatı nasılmış, neler görmüş, nasıl bir çocukluk geçirmiş, bunları öğrenmek onu örnek alabilmemiz için, onun gibi güçlü ve kuvvetli olmamız için bizler için kıymetli. Bu yüzden dersi çok çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra dönüşlerini sizleri burada bekliyor olacağım. Öğretmenimize de teşekkür ederiz. Dersi çok çok güzel hazırladı sizler için. O zaman sizi öğretmenimizin yanına gönderiyorum. Dönüşüne burada sizleri bekliyor olacağım.
Aa, çok güzel. Şaha kalkmış bir at var ve atın üzerinde de ne var sevgili birinci sınıflar? Tabii ki de Mustafa Kemal Atatürk var. At şaha kalkmış değil mi? Dolayısıyla bir savaş anı olabilir. Ülkemizi kurtarmak için savaşılan herhangi bir savaşlardan bir tanesi olabilir. Sevgili Atatürk burada ne yapıyor? Ülkemizi koruyor, askerlerimizi cesaretlendiriyor ve tabii ki de yurdumuzu, vatanımızı düşmanlardan koruyor sevgili birinci sınıflar diyoruz ve Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Selanik'te doğdu. Annesinin adı Zübeyde Hanım'dı. Evet, bu bilgiler oldukça önemli sevgili birinci sınıflar. Çünkü bunlardan sonra soru cevap yapacağız. Dolayısıyla biz okurken sizin de okumanız ve hatta şöyle hızlı bir şekilde soru cevap yapmanız çok güzel olur diyoruz. Mustafa Kemal nerede doğmuş? Selanik'te doğmuş. Annesinin adı neymiş? Zübeyde Hanım. Babasının adı Ali Rıza Efendi. Neymiş babasının adı? Ali Rıza Efendi. Kız kardeşinin adı Makbule Hanım. Neymiş kız kardeşinin adı? Makbule Hanım. Mustafa Kemal ilkokuldayken maalesef babasını kaybetti. Mustafa ilkokulu bitirince askeri okula gitti. Öğrencilik yaşamı çok başarılı geçtiği için de aynı zamanda öğretmenin adı da Kemal, daha doğrusu Mustafa olduğu için de öğretmen ona ne verdi? Kemal adını verdi. Askeri okulları bitirerek en son ne oldu sevgili birinci sınıflar? Subay oldu. O zaman Selanik'te doğdu. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi, kız kardeşinin adı Makbule Hanım. İlkokuldayken maalesef babasını kaybediyor. Askeri okula gidiyor sonra. Çok başarılı bir öğrenci oluyor. Matematik öğretmeni, özellikle hangi öğretmeni diye sorarsak da matematik öğretmeni. Ona ne adını verdi? Kemal adını verdi. Sonrasında subay olarak okullarını tamamladı ve mezun oldu diyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün tekrar bilgilerine devam ediyoruz. Şimdi sonrasında orduya katıldı. Mustafa Kemal yurdumuzu düşmanlardan kurtardı.
Birçok savaşlara katıldı. Cumhuriyetimizi kurdu ve 15 yıl Cumhurbaşkanlığı görevinde bulundu. Yurdumuzun ilerlemesi için yenilikler yaptı. Türk ulusu ona Atatürk soyadını verdi. O zaman Mustafa Kemal ismi, Atatürk de soy ismi değil mi? Hemen şöyle yazalım. Mustafa Kemal. Bu bazen karıştırılabiliyor sevgili birinci sınıflar. İsmi Atatürk ise soy ismidir, unutmayalım diyoruz. Sonrasında 10 Kasım 1938 tarihinde İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etti. Onun Anıtkabir'i neredeydi sevgili birinci sınıflar? Ankara. Şu tarihi önemli, unutmayalım. 10 Kasım 1938'de Dolmabahçe'de değil mi? Vefat etti. Anıtkabir'de Ankara'daydı diyoruz ve okuduklarımızı anladık mı? Hemen bize soru soruyorlar. Hemen bakalım şimdi balonlarımızda neler yazıyor. Mustafa Kemal nerede doğdu? İlk sayfamızda ne yapmıştık? Üzerine çizmiştik. Altını daha doğrusu. Mustafa Kemal Selanik'te doğdu. Kısa cevaplı bırakmıyoruz. Sonunda doğduğu da ekleyelim lütfen. Mustafa Kemal'in annesinin adı nedir? Neydi sevgili birinci sınıflar? Altını çizmiştik onun da. Zübeyde Hanım. Kız kardeşin adı neydi? Burada yazmadığı için soralım. Adı Makbule Hanım da unutmayın diyoruz. Mustafa Kemal'in babasının adı neydi? Hop, sayfamız kaymasın. Ali Rıza Efendi. Peki Mustafa Kemal nasıl bir öğrenciydi? Çok başarılı bir öğrenciydi değil mi? Çok başarılı bir öğrenciydi diyoruz. Hadi bakalım gidelim. Tekrar okuduklarımızı anladık mı? Öğretmeni ona hangi adı vermişti? Hatta matematik öğretmeni vermişti hatırlarsanız. Kemal adını verdi. Peki ona Atatürk soyadını kim verdi? Atatürk soyadı kanunu çıkınca ne oluyor? Artık alınıyor değil mi? Yani aslında Türk milletinin ona ithaf ettiği bir soy ismi oluyor. Soyadı kanunuyla birlikte soyadı kanunuyla birlikte Milletle alıyor. Atatürk nerede, ne zaman vefat etti diyoruz. Neredeydi? İstanbul'da. İstanbul'da. Dolmabahçe Sarayı'nda değil mi? Dolmabahçe Sarayı'nda. Hoppa. Peki ne zamandı? 10 Kasım. 10 Kasım. Bin kaç sevgili birinci sınıflar, hatırlayın hemen. Hatta çok ama çok önemli demiştik sizlere. 10 Kasım 1000, harikasınız, 938. Bravo. Anıtkabir neredeydi? Onu da altını çizmiştik. Ankara'daydı sevgili birinci sınıflar. Hem böylelikle aslında bütün okuduklarımızı hızlı bir şekilde pekiştirdik diyoruz ve gidiyoruz. Müthiş soru. Wow. Aşağıda Tonguç bize bazı bilgiler anlatmıştır. Bilgilerde geçen yanlış ifadelerin altını çizip doğrusuyla düzeltelim diyor. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, şimdi de sizlere öğrendiğimiz bilgileri küçük bir özet geçeceğim. Geç bakalım sevgili Tonguç. Atatürk Selanik'te 1885 yılında doğmuştur. Hayır, Selanik kısmı doğru ama şu tarih yanlış. Kaçta? Selanik'te 1881 yılında doğmuştu. Sonrasında ilkokulu Manastır Askeri İdaresi'ne gitmiştir. Hayır. İlkokulda ilk mahalle mektebine gitmişti değil mi? Unutmayalım. İlk olarak mahalle mektebine gitmişti diyoruz ve müthiş sorumuzu hemen ne yapıyoruz? Kenara alıyoruz. Mustafa Kemal'i tanıyalım. Mustafa Kemal Atatürk'ü burada görüyorsunuz. Zübeyde Hanım annesini burada görüyorsunuz. Kız kardeş Makbule Hanım'ı burada görüyorsunuz. Buradaki resimler gerçekten önemli sevgili birinci sınıflar. Şöyle dikkatlice tekrar bir bakın, isimlerini böyle sözel olarak kendiniz de tekrar edin. Çünkü başka bir yerde diğer sayfalarımızda bunun da etkinliği gelecek. Hangi görsel kimdi diye sorduğumuzda artık hızlı bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Mustafa Kemal Atatürk, annesi Zübeyde Hanım, kız kardeşi Makbule Hanım. Mustafa Kemal Atatürk soyadı kanunu gelince aslında kendisinin soy ismi aldı. Ama tabii ki de farkındaysanız hanım, hanım, işte babasının adı Ali Rıza Efendi. Onlar da tekrar bir soyadı kanunu olmadığı için onlar da artık eskiden nasıl hitap ediliyordu? Efendi, hanım değil mi gibi yanına, isimlerinin yanına o tarz <clears throat> sıfatlar ekleniyordu. Onu da unutmayın. Küçük bir genel kültür bilgisi vermiş olalım diyelim ve gidiyoruz nereye? Atatürk'ün gittiği okullar, bunlar da çok önemli sevgili birinci sınıflar. Özellikle sıralaması çok önemli. Bunlar da mutlaka size soru olarak gelebilir. Bunları hızlı bir şekilde ezberlersiniz zaten. Çünkü çok fazla tekrar edeceğiz. Dolayısıyla da zihnimiz hızlı bir şekilde yerleşir. İlk olarak gittiği okul mahalle mektebiydi, unutmayalım. Sonra değiştiriyordu okulunu. Şemsi Efendi Mektebi'ne geçiyordu. Sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Rüştiye ortaokul demek yani. İlkokulu bitiriyor, ortaokula geçiyor.
Buradan sonra askeri okula gitmeyi karar verdiğini düşünüyor ve artık normal bir ortaokuldan askeri bir ortaokula geçiş yapıyor. Yani Selanik Askeri Rüştiyesi, sonra İdadi Lise demek. Tekrar askeri lisesine devam ediyor. Manastır Askeri İdadisi. Sonra İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi, yani üniversite düzeyinde bir okulla da devam edip eğitim öğretim faaliyetlerini bitiriyor değil mi? Onları okuyup bitiriyor. O zaman hızlıca tekrar okuyalım. 1. Mahalle Mektebi, 2. Şems Efendi Mektebi, 3. Selanik Mülkiye Rüştiyesi, 4. Selanik Askeri Rüştiyesi, 5. Manastır Askeri İdaresi, 6. İstanbul Harp Okulu, 7. İstanbul Harp Akademisi diyoruz ve kenara geçiyoruz. Dediğimiz sayfa geldi işte. Gördünüz mü? Bakalım bunlar kimmiş? Hemen görsellerin altına kim olduklarını yazacağız. İlk olarak tabii ki de kimdi bu? Mustafa. Biz yazarken söylemeyelim, siz söylemeye çalışın, olur mu? En son okuruz. Hoppa, bakalım hatırlayacak mısınız? Mustafa Kemal Atatürk tabii ki de. Bu görsel kimdi? Evet, harikasınız. Zübeyde Hanım değil mi? Yani annesiydi. Onu da üstüne yazalım. Annesinden sonra kim vardı? Kimdi bu? Hatırlayın bakalım. Harikasınız. Makbule Hanım. O da kimdi? Kız kardeşi. Peki bu kimdi? Hemen yazalım. Ali Rıza Efendi. Peki Ali Rıza Efendi kimdi? Babası. Bravo sevgili birinci sınıflar. Harikasınız. Hemen ilerliyoruz diğer etkinliğimize. Eşlemeli soru diyor. Atatürk'ün hayatıyla ilgili resimleri uygun kelimeler ile eşleştirme yapabilir misiniz? Hadi başlayalım. Anıtkabir neredeydi Anıtkabir? Ankara'daydı ve buradaki görsel önemli. Ali Rıza Efendi, yani babasıydı Ali Rıza Efendi. Hemen buradaki görsel eşleştirelim. Makbule Hanım kız kardeşiydi. Hemen eşleştirelim. Doğduğu ev Selanik'te. Şurada görmüş olduğumuz pembeli krem rengili ev olarak geçiyor. Zübeyde Hanım da annesiydi. Unutmayalım. Buradaki görseller tekrar söylüyoruz, önemli. Oldukça fazla dikkatli bakarak aslında hızlı bir şekilde yerleştirme yaparak zihnimize ne yapacağız? Yine güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Anıtkabir Ankara'daydı. Ali Rıza Efendi babasıydı. Makbule Hanım kız kardeşiydi. Doğduğu ev Selanik'teydi. Zübeyde Hanım ise annesiydi diyoruz ve ilerliyoruz. Nereye? Öğrendiklerimiz çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde bitirdik aslında. Önemli, güzel, en bilinmesi gereken bilgileri sizlere verdiğimizi düşünüyoruz. Öğrendiklerimiz. Şimdi bu dersimizde neyi öğrendik? Atatürk'ün bir hayatını değil mi? Biraz kronolojik sıralama yaptık. Hangi okullara gitti, ne yaptı, nasıl bir öğrenciydi? Sonra mutlaka ailesinin resimlerini öğrendik. Dolayısıyla önemliydi. Sonra Atatürk'ün hayatıyla ilgili okuma anlama çalışmalarını Yaptık güzel bir şekilde. Sizlere soru sorduk balonlarda. Siz de güzel bir şekilde bizlere cevap verdiniz değil mi sevgili birinci sınıflar? Harikasınız. O zaman nereye gidelim, sizleri hiç bekletmeyelim. Tam ödüllü sorumuza. Oo, güzel bir soru. Bakalım kimler kimler hatırlayacak. Anıtkabir nerededir diyoruz sevgili birinci sınıflar ve cevaplarınızı güzel bir şekilde bekliyoruz diyoruz. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Evet sevgili birinci sınıflar, çok geniş büyük bir birinci sınıf ailesi istediğimiz için derslerimizi diğer arkadaşlarınıza hemen haber verin, çağırın ve onlar da katılmıyorlarsa da bilmiyorlarsa bize katılsınlar ve derslerimizi aslında ne yapalım? Daha başarılı, daha güzel, daha bol tekrarlı bitirip öğrenelim diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizi sakın sakın kaçırmayın diyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.
Merhaba sevgili veliler ve sevgili öğrenciler. Tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öğrendik mi Atatürk'ün hayatını? Neler yapmış, ne yollardan geçmiş, bunları öğrendik. Peki şimdi ne yapacağız? Öncelikle bu kadar azimli, bu kadar çalışkan olan ülkemizin kurucusunu, Atatürk'ümüzü ne yapacağız? Örnek alacağız her anlamda ve sonra da onun hayatını iyice öğrenebilmek için ilk Soru Bankam kitabını hemen açıyoruz ve orada ilgili sayfayı zaten aşağıdaki linklerden indirdiniz artık takvim programını. Oradan sayfalar yazıyor arkadaşlar. Sayfaları kontrol edin. Hemen açtım. Bakın bakalım burada annesi babası kimmiş, hangi okullarda okumuş, hangi yollardan geçmiş, neler başarmış, neler yapmış. Burada çok güzel bir şekilde sizlere sorduk. Sizler de bunu eminim harika bir şekilde cevaplandıracaksınız. Sizlere şimdiden hazır bilgileriniz tazeyken hemen çözmenizi tavsiye ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Ben bir sonraki videoda sizleri burada bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.